Güzel Yemekler kanalımdan herkese sevgiler. Bugün kış hazırlığı için aldığım domateslerden bir kısmını domates konservesi yapacağım arkadaşlar. Bir kısmını da menemen için kullanacağım. Şu an gördüğünüz domatesler yirmi beş kilo, yani bir kasa domates almış oldum. Domateslerimin hepsini yıkadım. Öncelikle sularının süzülmesi gerekiyor. Şimdi bunları soyacağım ve soyduktan diğer aşamalarını tek tek göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir domates soyma aparatı kullanacağım. Şu şekilde hepsini soyuyorum. Şu baş kısımlarını çıkarmayı unutmayın. Tüm domateslerimi soydum. Domatesleri rondodan geçireceğim. Şimdi çok fazla ufaltmadım. Bakın doğrayacak kadar, çok küçük doğrayacak kadar bıraktım. Şöyle. Robottan çektiklerimi boş bir tencereye döküyorum hepsini. Domateslerimi rondodan geçirdim. Bu şekilde iri bırakacak şekilde çektim arkadaşlar. Ocağın üzerine koydum. Her bir tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum üzerine. Diğerine de aynı şekilde yarım çay bardağı sıvı yağ gezdireceğim. Ve üzerine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Diğer tencereme de yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Üzerine tuz ekleyeceğim. Ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar domates konservelerimi. Domateslerimiz bu şekilde pişmeye başladı. Kaynıyor. Bu şekilde biraz kıvamı hafif katılaşıncaya kadar bu şekilde pişireceğim.
Domateslerim bir taraftan pişmeye yakın arkadaşlar. Kapaklarımı boş bir kaba kapaklarımı alıp üzerine kaynattığım sudan ekleyeceğim. Bu kapaklarımın daha iyi vakumlanması için yapacağım bu işlemi. Üzerine kaynattığım suyu ekliyorum. Suyu biraz gidip hafif katılaşması gerekiyor. O şekilde kavanozları dolduracağım. Çok az bir zaman kaldı. Birazdan söndüreceğim. Bu tenceremizin pişmesine daha var arkadaşlar. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Kavanozlarımızı dolduruyoruz. Yeteri kadar pişti arkadaşlar domates konservemiz. Şimdi hızlı bir şekilde, soğutmayacak şekilde sıcağı sıcağına domateslerimizi ekliyoruz. Sıcak suda beklettiğim kapağı sıkıyoruz. Çok iyi sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Konserve yaparken arkadaşlar kapakları her yıl yenilemeyi unutmayın. Çünkü kullanılmış kapaklarla yaptığınız takdirde konservelerinizde bozulma olabilir. Toplamda on sekiz kilo domatesden on beş kavanoz domates konservelerimiz çıktı bu şekilde. Doldurduğum kavanozları aradan bir on dakika sonra ters çevireceğim. Bu şekilde deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Videolarıma beğeni yapıp takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.